Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eyahsebul insanu en yutraka süda. Sadakallahul azim. Aziz ve çok kıymetli din kardeşlerim, bizleri bu yılın da fırsatlarla dolu, manevi atmosferi yüksek, rahmet, mağfiret ve bereket ayı olan Ramazan ayına kavuşturan Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun Resulü, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun al ve eshabına da salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, insanoğlu yapıp ettiklerinden, hal ve hareketlerinden, söz ve davranışlarından Yüce Rabbimize karşı, kendi benliğimize, kendi kişiliğimize, nefsimize karşı ve etrafımızdaki insanlara ve çevreye karşı sorumlu olan bir varlıktır. Yani insanoğlu yapıp ettiklerinden sorumlu bir varlık, Rabbine karşı sorumlu, kendine karşı sorumlu, aile efradına, eş, dost, akraba, konu, komşu, arkadaş ve bütün insanlığa neticede karşı sorumlu bir varlıktır. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de insanoğlunun sorumlu olduğunu şu ayeti kerimesiyle ifade ediyor. Eyahsebül insanu en yutrake süde. İnsan kendinin başı boş bırakılacağını mı zannediyor? Yani buradan anladığımız şudur. İnsan başı boş değildir. Yapıp ettiklerinden sorumsuz değildir. Kendi aklına estiği gibi hareket etme olanağına ve lüksüne sahip değildir. İnsanın hal ve hareketlerini ve bütün her şeyini kuşatan Yüce Rabbimiz tarafından belirlenen, Yüce Dinimiz tarafından çerçevesi çizilen bir takım kaideler ve kurallarla bizler ne durumdayız? Elimiz ayağımız tabiri caizse Yüce Rabbimizin bu kurallarıyla bağlıdır. Onun çerçevenin dışına çıkamayız, çıkmamalıyız. Eğer sorumlu bir varlık, sorumlu bir insan, sorumlu bir mümin isek çıkamayız. Ama sorumsuz davranırsak, hesabımızı, kitabımızı iyi yapmazsak, Önünü arkasını hesaplamazsak sorumsuz da hareket edebiliriz. Ama onun da Yüce Rabbimiz tarafından bize sorulacak bir hesabı olduğunu da aklımızdan değerli kardeşlerim çıkarmayalım. Yine Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde insanoğlu kendisinin boş yere yaratıldığını ve netice itibariyle bize döndürülmeyeceğini mi zannediyor buyuruyor. Yani ne demek istiyor Yüce Rabbimiz? Biz boşu boşuna, amaçsız, gereksiz, gayesiz bir yere yaratılmadık. Bir amacımız, bir gayemiz, bir görevimiz, sorumluluklarımız var değerli kardeşlerim. Bunları yapmakla mükellefiz. Yapalım, yapmayalım. Ayet-i Kerime'nin son cümlesi bize neyi ifade etti? Biz Yüce Rabbimize netice itibariyle döndürüleceğiz, döneceğiz. Rabbimizin huzuruna varacağız. Rabbimiz bizden sorumluluklarımızı yaptık mı, yapmadık mı? Ne kadar yaptık, ne kadar dikkatli davrandık, ne kadar eksik bıraktık? Bütün bunların Yüce Rabbimiz bizlere değerli kardeşlerim hesabını soracaktır. Netice itibariyle o hesabı vermekten kurtuluş değerli kardeşlerim, daha doğrusu kaçış, kaçarak kurtuluş yoktur. Bu hesap divanına değerli kardeşlerim hepimiz duracağız. Orada Peygamber Efendimizin ifadesiyle hayatımızın baştan sona hesabını vereceğiz. Gençliğimizin hesabını vereceğiz. İlmimiz ile amel edip etmediğimizin hesabını vereceğiz Yüce Rabbimize karşı. Malımızı nereden kazandık? Nerelere harcadık? Helale harama dikkat ettik mi, etmedik mi? Onların Rabbimize hesabını vereceğiz. Ömrümüzü, zamanımızı nasıl değerlendirdik? Değerlendirdik mi, değerlendirmedik mi? Verimli mi değerlendirdik? Yoksa boş işlerle mi geçirdik? Bütün bunların değerli kardeşlerim Rabbimize hesabını vereceğiz. Yani kısacası bütün bunların hepsinden Rabbimize karşı sorumluyuz. Ne demek bu? Bir manada şu demek: bizim hayatımızı nasıl geçireceğimize biz değil, Rabbimiz karar veriyor. Bu bilinçle olmamız lazım. Bu bilinçle hareket etmemiz lazım. İşte gençliğimizi nasıl yaşayacağız, ömrümüzü nasıl değerlendireceğiz, yaşayacağız, malımızı nasıl kazanacağız, bütün bunlara biz yapıyoruz bunları ama nasıl yapacağımızın kararını Rabbimiz veriyor. Rabbimiz bildiriyor. Kur'an-ı Kerim değerli kardeşlerim bize bunları anlatıyor.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bunları anlatıyor, bizleri öğretiyor. Bu yönde bizlere örnek oluyor. Buraları takip etmemiz, buralardan sorumluluklarımızı öğrenip o sorumluluklarımızı yerine getirmeye gayret etmemiz lazım. Evet, kainatta, bu evrende, etrafımızda neye bakarsak bakalım, gayesiz hiçbir şey yoktur. Canlı veyahut da cansız, küçük veyahut da büyük, bir karınca, bir sinek, işte bir çivi, ufak tefek böyle şeylerin bile bir yapılış, bir üretiliş, bir gayesi vardır. Gayesiz bir şey yoktur. Ama en mükemmel bir şekilde yaratılan, en üstün özelliklerle yaratılan, donatılan ve bütün evrendeki her şey hizmetine sunulan Allah-u Teala sayısız nimetleriyle nimetlendirdiği bir kulunu gayesiz bir yere yaratmış olabilir mi haşa? Böyle bir şey düşünülemez. Kur'an-ı Kerim'ine baktığımız zaman Yüce Rabbimiz ne buyuruyor? Ben cinleri ve insanları sadece ve sadece bana kulluk yapsınlar diye yarattım buyuruyor. Yani bir amacımız var. Nedir bu? Rabbimize kulluk yapacağız. Rabbimize kulluk yapacağız. Yani ne demek Rabbimize kulluk yapmak genel bir kavramdır. Bunun içeriğini biraz birkaç cümleyle açıklamak lazım. Yani Rabbimizi tanıyacağız. Ona samimi, sağlam bir imana sahip olacağız. İman edeceğiz. İtaat edeceğiz. Onun emir ve yasaklarına uyacağız. Bizden istemiş olduğu ibadetleri, işte namaz, oruç, hac, zekat, kurban, diğer ibadetleri yerine getireceğiz. Yüce Rabbimizin bizden istediği bir ahlaka sahip olacağız. Yüce Rabbimizin razı olduğu olacağı bir hayat yaşayacağız. Rabbimize hesabımızı vereceğimiz bir hayat yaşayacağız. İşte bu bizim kulluk görevimizdir. Yaratılış gayemiz de budur. Bizim en büyük sorumluluğumuz budur. En büyük sorumluluk değerli kardeşlerim, Rabbimize karşı olan sorumluluktur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabeden Muaz İbni Cebel Hazretlerine şöyle diyor. Ya Muaz, Allah'ın kulları üzerindeki hakkı nedir bilir misin? Muaz terbiyesiyle şu karşılığı veriyor. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kullar üzerindeki hakkı Kulların Allah'a ibadet etmeleri ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamalarıdır buyuruyor. Ve akabinde yine Muaz'a şöyle soruyor. Kulların Allah üzerindeki hakkı nedir? Bilir misin? Bunun üzerine yine Muaz, Allah ve Resulü daha iyi bilir deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu karşılığı veriyor. Kullar Allah'a ibadet eder ve ona hiçbir şeyi ortak koşmazlarsa Allah'ın onları azap etmemesi kulların Allah üzerindeki hakkıdır. Yani burada bir karşılıklılık var. Ama burada bizden istenen hususa kulak vermemiz, dikkat etmemiz lazım. Nedir o? Rabbimize kulluk yapacağız, ibadet yapacağız, ona ortak koşmayacağız. Bu bizden istenen, bize yüklenen sorumluluk bu. Onu yaptığımız zaman gerisini Allah'a bırakacağız. Allahu Teala böyle kulları için zaten cenneti hazırladığını, orada en güzel nimetleri bize hazırladığını haber veriyor. Tabii ki değerli kardeşlerim, insanın sosyal bir varlık olması hasebiyle sorumlulukları sadece Allah ile kendisi arasında olan sorumluluklar değildir. İnsanın etrafındaki diğer insanlara karşı da sorumlulukları vardır. Ailesine karşı sorumlulukları vardır. Eşine, çoluğuna, çocuğuna, annesine, babasına, kardeşlerine, komşularına, arkadaşlarına, yoksula, fakire, muhtaca karşı, yani böyle etrafında yaşayan insanlara karşı, bütün insanlığa karşı en geniş çerçevede insanın yerine getirmesi gereken sorumlulukları vardır. Bu manada bir cümleyle şunu ifade edelim. İnsan ailesiyle ilgilenecek. İnsan, Peygamber Efendimizin yine hadis-i şerifinde geçer, bir çoban gibidir, sorumludur, yükümlüdür. Herkes kendi sorumluluğu altında olanlarla ilgilenmek zorunda, onların ihtiyaçlarını gidermek zorunda. Ailede de yine anne babalar çocuklarını maddi olarak besleyip büyüttükleri, bakımını yaptıkları gibi manevi olarak da dini bilgilerini, dini yaşantılarını ne yapması lazım? O çocukların öğrenip yapmalarına, yaşamalarına yardımcı olmaları, öncülük etmeleri, onları yönlendirmeleri lazım. Bu da anne babaların çocuklarına karşı sorumluluğudur. Bütün bunları bütün ailelerde, bütün anne babalar yapsa toplumda zaten ihmal edilen, geride kalan, geride bırakılan, eksik kalan bir evladımız, bir gencimiz kalmaz. Nesiller böyle güzel yetişir. Böyle olmalıdır. Sorumlulukla hareket etmek de zaten değerli kardeşlerim ne yapar? Bunu gerektiriyor. Böyle olmaya çalışmamız lazım değerli kardeşlerim. İşte değerli kardeşlerim, konumuz biraz geniş, uzun. Bunu hepsini bugün anlatıp bir sohbette anlatıp bitirme şansımız aslında yok. Ama kısaca bir özetini geçmiş olduk.
Şimdi sohbetimizin başında bir temenni ile başlamıştık. Rabbimize dua ile, hamd ile ve orada şöyle söylemiştik. Bizleri fırsatlarla dolu manevi atmosferi yüksek Ramazan'a kavuşturduğu için Rabbimize hamd etmiştik. Evet, Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır. Bu Ramazanlar maneviyatı çoktur. İnsanı ne yapar? Maneviyata doğru çeker, yönlendirir. İnsanı kendine getirir. Geçmişin muhasebesini insana yaptırtır. Sorumlu hareket edersek bizim de yapmamız lazım. Geçmişin bir muhasebesini yapmamız lazım. Geçmiş günahlarımızdan kurtulmanın çareleri bu Ramazan-ı Şerif ayında çoktur. Oruç tuttuğumuz zaman inanarak samimi bir şekilde Peygamberimiz öyle buyuruyor. Geçmiş günahlar affolur. Ramazan'ın başı rahmettir. Rahmet eder Rabbimiz bize, merhamet eder. Bizi en güzel ibadetleri güzel bir şekilde yapmaya teşvik eder. Onlar yaptığımız zaman bunların karşılığını bize eksiksiz ama çok kat kat fazlasıyla bize vereceğini de yine ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler Allah-u Teala'nın vereceğini bize vaat ediyor, gösteriyor, öğretiyor, bildiriyor. İşte değerli kardeşlerim, böyle ne yapacağız? Biraz kendimizi işte bu günlerde biraz da evlerimizdeyiz. Boş zamanlarımız belki çok. Kendimizle baş başayız, ailemizle baş başayız. Ne yapacağız? Kendimizi biraz böyle uhrevileşmeye doğru vermemiz lazım. İbadetlerimizi daha güzel nasıl yaparız? Eksikliklerimiz var mı? Bilgi yönünden, dini bilgiler yönünden eksiğimiz, gediğimiz var mı? İşte şu halim ile ben Rabbime kavuşsam, sorumluluklarımı yerine getirmiş bir kul olarak ey Rabbim ben geldim diyebilecek bir halde miyiz? Bunların muhasebesini değerli kardeşlerim iyi yapmamız lazım. İşte Ramazan-ı Şerif bunun için, bizim için bir fırsattır. Belki de son fırsattır. Bu fırsatı iyi değerlendirmeye gayret edelim değerli kardeşlerim. Sorumlu hareket edelim. Sorumsuzca hareket etmeyi dinimiz değerli kardeşlerim hiçbir zaman onaylamaz. Yüce Rabbimiz tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Bizleri insanlığın maruz kaldığı bu koronavirüs salgınından da, bütün hastalıklardan, bütün afetlerden muhafaza eylesin, kurtarsın. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.